Fıkramsı bir olay var. Otobüste giderken, böyle hani otobüste değil mi? Hani belediye otobüsü var ya, hınca hınç dolu. Öyle otobüste giderken hırsızın bir tanesi koltukta oturan bayanın kulağındaki küpeye, kolundaki saatlere, parmağındaki yüzüğe ve bileziklere de göz dikmiş. Ve bayanın haberi olmadan küpesini, yüzüğünü, bileziklerini ve kolundaki saatini çalmış. Kadın bunu fark etmiş. Ve o sıkışıklıkta, hani metrobüsteki çok yığıntı var ya, öyle olduğunu düşünün. Bunu fark etmiş. Bunu kim yapar, yapsa yapsa kim yapar düşünmüş. Başındaki dikelen kişi. Bu da kendi hünerini göstermiş. Hırsız beyin cebinden yüzüğünü almış, parmağına takmış, küpesini almış, kulağına takmış, saatini almış, koluna takmış, bileziklerini almış, koluna takmış. Adam bir bakmış ki her şey yerine dönmüş. Artık tebessüm etmişler birbirlerine. Demişler ki, ya iyi hünerliyiz, eğer bekarsak evlenelim. İkisi de bekarmış ve evlenmişler. Kısadan gideyim. Ve neticede bunların bir çocuğu doğmuş. Ama çocukta bir anormallik var. Elinin bir tanesi böyle yumdu. Böyle doğmuş. Neticede beklemişler, hekimlere gitmişler. Zamanı geldiği zamanda da böyle biraz büyüdükten sonra o kolunu, o elinin, avucunun böyle yumruğunun diyelim röntgenle almışlar. Ne görseler iyi, doğum yaptıran ebenin yüzüğü var orada. Yani öyle bir anadan, öyle bir babadan da böyle bir çocuk doğmuş. Bu ayette şeydir. Hani bizim Anadolu'da da güzel bir şey vardır. Taşa çıkan keçinin ağaca çıkar oğlağı olur diye. İşte aileleri böyle inceleyecek olursanız, onu söyleyeyim. Böyle kendi aile, yani ana babanın veyahut da şöyle söyleyeyim, ailenin konumuna göre, durumuna göre de onların evlatları yetişir. İyi ya da kötü. Buna bir başka örnek daha iyiden veririz de, hani herkes bilir. Ebu Hanife'nin annesinin babasının evliliği de bir takva üzerine oluşmuş bir evlilik. Babası bir köprüden geçerken orada derede suyun içerisinde akıp gitmekte olan bir elma görmüş. Gitmiş almış elmayı sıcakta gitmiş dişlemiş. Aa demiş ki ben bunun bedelini ödememiştim ki nasıl dişlerim, nasıl yerim? Tutmuş o elmanın sahibini aramaya çıkmış. Kısadan geçeyim. Yukarıda o elmanın bahçesini bulmuş, elmanın düştüğünü oradan düştüğünü anlamış ve sahibini bulup helallik istemiş. Adam da şöyle daha onun hikayeleri anlatılır da ve neticede hakkını helal eder ama ne diyeceğim, özürlü bir kızının var olduğunu, onunla evlenmesini şart koşar. O da kabul eder ve evlenir. Aslında kız özürlü falan, engelli falan değildir. Ay parçası gibi bir kızdır. Ve böyle takva sahibi bir ana babadan da Ebu Hanife gibi bir ilim adamı, bilim adamı, saygın, müttaki bir insan yetişir. Bu da bunun tersinden şey yapılır.